Merhaba, bugün sizlere Xiaomi ikisi bir arada temizlik robotunu tanıtacağım. İkisi bir arada demek hem mop hem süpürge yapabiliyor. Bu süpürge siz evde olmadığınızda bile evinizi temizleyebiliyor. Şimdi dış kutusunun içinde kendi orijinal kutusu mevcut. Kendi kutusunu yavaş yavaş robot içinden düşmemesine dikkat ederek kendi kutusunu açıyorum. Aparatların olduğu kutuyu açıyorum. Kullanım kılavuzu mevcut. Evet, burada mop yapan aparatımız bulunuyor. Bunun yanında üst aparat kutusunun içerisinde süpürgeye yardımcı toparlayıcı fırçası ve yedeği mevcut. Toparlayıcı fırça hem kenardaki köşedeki kırıntıları hem de yap-, vakum yapan kısma itmeye yarıyor. Bir orijinal, bir de yedek parçası mevcut. Diğer aparat kutusunu açalım. Mop yaparken yarayan, e, su haznesi. Evet, diğer aparata geçelim. Bu görmüş olduğunuz parça ise şarj ünitesi. Bu üniteyi prizde takacağız. Süpürge şarj azaldığında kendi gelip bu ünitede şarj olacak. Şarj adaptörünün ucu bizim prizlere uygun değil ama dönüştürücü ile doğrudan kullanabiliriz. Normalde kutudan dönüştürücünün çıkması gerekiyordu ama bizde çıkmadı. Şarj ünitesinin yan-, ve adaptörünün yanında yedek mop silme bez-, bezi de mevcuttur. Diğer kirlendiğinde bunu da değiştirip ikisini beraber kullanabilirsiniz. Ben öyle yapacağım. Başka aparat ve yedek parça kalmadı sanırım.
Robot sadece bez kumaşa sarılı halde çıktı. Robotun boyutlarına gelirsek çapı yaklaşık otuz beş santim, boyu ise dokuz buçuk santim gibi. Altına baktığımızda ise hareketi sağlayacak, yükselip alçalmayı sağlayacak tekerler mevcut. Bunun yanında süpürme işlemi ise bu gördüğünüz turuncu fırçanın dönmesi ve vakumun bu bölgeden yapması ile gerçekleştirilecek. Yanındaki koruyucu parçaları çıkaralım. Robotun kapağını kaldıralım. Bu şeffaf kap süpürme haznesi, mop haznesi ve süpürme haznesi ayrı ayrı kullanılacaktır. Süpürme haznesinin içerisinde filtre mevcut ve toplanan toz ve kırıntıları bu kapağı açarak dökebiliriz. Yani herhangi bir at kurtul torba mevcut değil. Bu daha kullanışlı bakarsak. Bu küçük aparat ise turuncu fırçayı haznesini ve, e, tüm tozları temizlemek için kullanacaktır. Fırça ile hazneyi temizleyebiliriz. Ayrıca filtreyi su ile de yıkayabiliriz temizlemek için arada sırada. En üstte iki tuş mevcut. Ev, ev tuşuna basarsak doğrudan şarj ünitesine neredeyse oraya gidecek. Bunun için evi bir kez haritalamak daha sağlıklı olmasını sağlar. Diğer tuş ise açma kapama için kullanılacak bir tuştur. Normalde bu kenarlar yumuşak darbeyi emmek için. Çünkü bu robot ilk defa evi haritasını çıkardığı zaman tüm eşyaların yerini tespit ediyor. Bu nedenle ilk haritalamada sağa sola çarpabilir. İlk haritalamadan sonra objelere yavaşlayarak yaklaştığı için çarpma şeklinde bir sorun teşkil. Şimdi şarj olduğunda bu metalik şeritler, süpürge kendi kendine şarj olduğu için şarjı aldığında şarj ünitesine gidiyor ve yavaşça bu metaller aracılığıyla temas sağlayarak yerine oturuyor. Şimdi ters çevirip toparlayıcı ucu yerine takacağım.
Bastırıp tık sesi gelince takılmış oluyor. Evet. Turuncu fırçayı çıkarmak isterseniz kırmızı tuşlar içeri doğru bastırarak kapağı çekiyoruz. Fırçayı kendinden buradan çıkarıp kolayca temizleyebiliriz. Kapatmada ise aynı şekilde kapağı oturtup bastırarak takacağız. Mop parçasını yine bu kırmızı tuşlara bastırarak takıyoruz. Bu şekilde takıp yine bastırarak bu şekilde çıkarabiliriz. Bu şekilde kurulumu tamamlıyoruz.
Arkadaşlar, bu videomu ben süpürgemi ilk aldığımda çekmiştim. Ee, şimdi sizlere e, kanalımı yeni açtığım için şimdi yüklemek istedim. Hem de sizler ayrıntılı olarak görürsünüz. Videomu lütfen beğenmeyi unutmayın. Bana destek olun ve diğer videolarda ev süpürme testini de göstereceğim. Süpürme ve silmesini de size ayrıntılı olarak anlatacağım. Evet, kanalımı desteklerseniz çok sevinirim. Abone olup aşağıda yorum yazarsınız. Mutlu olurum. Yine görüşmek üzere arkadaşlar.